Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. BİM, ev dekorasyonuna ve yılbaşı hazırlıklarına uygun özel ürünlerle on Aralık Salı günü müşterilerini karşılıyor. Bu hafta satışa sunulan ürünler arasında, yüz L E D'den oluşan L E D ışık zinciri, sadece yüz otuz beş T L, yirmi L E D'li kozalak kokinalı L E D ışık zinciri ise, iki yüz doksan dokuz T L fiyattan satışa çıkıyor. Uygun fiyatlı ve şık tasarımlı bu ürünler, yaşam alanlarına sıcak bir atmosfer katmak isteyenler için harika bir fırsat sunuyor. Şık ve zarif tasarımıyla dikkat çeken yüz L E D'li ışık zinciri, pil ile çalışıyor. Yılbaşı süslemeleri veya günlük dekoratif aydınlatma için mükemmel bir seçenek olan bu ışık zinciri, yaşam alanlarınıza sıcak bir atmosfer kazandıracak. yirmi L E D'li bu zarif ışık zinciri, kozalak ve kokina detaylarıyla yılbaşı süslemelerine doğal ve şık bir hava katarken, sıcak ışık tonlarıyla ortamlara huzurlu bir atmosfer sağlayacak. Dekorasyonda fark yaratmak isteyenler için kaçırılmayacak bir fırsat. yüz otuz beş T L fiyattan başlayan fiyatlarla farklı ihtiyaçlara hitap eden bu ürünler, yaşam alanlarınıza sıcak bir atmosfer katarken, yılbaşı hazırlıklarınıza da şıklık ve ışıltı kazandıracak. Doğal detayları ve kaliteli tasarımıyla öne çıkan bu L E D ışık zincirlerini kaçırmamak için BİM mağazalarını ziyaret etmeyi unutmayın.